Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Birgivi'nin Tarikat-ı Muhammediye adresinden öğrenilmesi yasaklanan ilimler bölümünden Yıldız ilmini okuyoruz. Öğrenilmesi yasaklanan ilimlerden yıldız ilmine gelince Sünen-i Ebu Davud'da İbn Abbas radıyallahu merfu olarak şöyle nakledilmiştir. Kim yıldız ilminden bir ilim elde ederse sihirden bir şube elde etmiş olur. İktibas arttıkça sihir de artar. Hulasa adlı eser şöyle geçmiştir. Yıldız ilminden namaz vakitlerini ve kıbleyi bilecek kadar öğrenmekte bir beis yoktur. Bundan fazlası ise haramdır. Bostan Arif'in adlı eserde şöyle geçmiştir. Yıldız ilminden hesap ilmini bilecek kadarını öğrenmekte bir beis yoktur. Kıbleyi ve hesap işini bilecek kadar öğrendikten sonra bundan fazlasıyla uğraşmamak gerekir. Talimül Müteallim adlı eserde şöyle geçmiştir. Yıldız ilmi hastalık mesabesindedir. Onu öğrenmek haramdır. Zira bu fayda yerine zarar verir. Allah'ın kaza ve kaderinden kaçmak da mümkün değildir. Ben derim ki yıldız ilminden öğrenilmesi haram olan şey hükümlerle alakalı olan kısımdır. Örneğin şu vakitte ay ve güneş tutulursa ya da zelzele ve buna benzer şeyler olursa şöyle şöyle olur demek gibi. Kıblenin tayini ve vakitlerin bilmesi ise heyet diye isimlendirilen bir ilimle hasıl olur. Bunlar namazın edasının şartlarından olduğundan bunların araştırılarak ve bir takım alametlerle bilinmesi gereklidir. Bunların araştırılması ve bilinmesine sebep olan ilimlerden biri de heyet ilmidir. Bundan dolayı heyet ilmiyle uğraşmak caizdir. Kıbleyi ve vakitleri bilmeye sebep sadece heyet ilmi olmadığından bunu öğrenmek vacip değildir. Kıbleyi ve vakitleri tayin etmede yakin gerekli olmayıp zan yeterlidir. Bununla beraber heyet ilmi zekaya, kuvvetli bir sezgi ve zanla çok çalışmaya ihtiyaç duyduğundan herkes bununla mükellef kılınamaz. Çünkü Allah Teala hiçbir kimseyi güç yetiremeyeceği bir şeyle mükellef kılmaz. Aynı şekilde kıbleyi bilmek için her beldenin enlem ve boylamını bilmeye ihtiyaç vardır. Bu da ancak adaletli olup olmadığı bilinmeyen kimseleri taklit etmekle mümkün olur. Bundan dolayı heyet ilmiyle amel etmek vacip değildir. Filozofların diğer ilimlerine gelince mantık ilmi kelam ilmine dahildir. Hendese ilmi ise mübahtır.
İlahiyat ilimlerinden şeriata muhalif olanlar cehli mürekkeptir. Onları elde etmek ve onlar hakkında araştırma yapmak caiz değildir. Fakat hasmını reddetmek için elde edilebilir. Kelam ilmi hakkında çok araştırmalar yapılmıştır. Kelama muvafık olan şey de aynı şekilde kelamın altına dahildir. Tabiat ilimlerinden şeriata muhalif olanlar ilahiyat ilimlerine dayanır. Ki ilahiyat ilimlerinin durumlarını az önce bildin. Tabiat ilimlerinden şeriata muhalif olmayanlar ise men edilmez. Sihir ve tılsım gibi günah ve şerri ilimleri bunlardan öğrenmek için öğrenmek caizdir. Nitekim bu sözde şöyle denmiştir. Şerri şer işlemek için değil, ondan korunmak için öğrendim. Kim şerri bilmezse şerre düşer. Münazara ve münazarada hile yapmaya gelince Hülasa adlı eserde bununla ilgili şöyle demiştir. Eğer muhatap öğretmek, doğruyu göstermek için ve kibirlenmek için insaf üzerine konuşuyorsa münazarada hile yapmak mekruhtur. Aynı şekilde doğruyu göstermeyi istemeksizin fakat insaf üzere ve kibirlenmeksizin konuşursa yine mekruhtur. Şeytan kişi kibirlenmeyi isteyen ve bir sözden başka söze geçirerek onu susturmak isteyen biriyle konuşuyorsa münazarada hile yapmak mekruhtur. Bu durumda kendini müdafaa etmek için her türlü hileye başvurulabilir. Çünkü muhatabın inat ve kibrini def etmek için hile yapmak meşrudur. Hülasa adlı eserin sahibi şöyle diyor. Kadı imamın şöyleni işittim. Eğer münazara eden karşısındakini küçük düşürmeyi istiyorsa küfre düşer. Buna göre ise kafir olmaz. Bilakis küfre düşmesinden korkulur. Evla olan ise zamanımızda kimseyle münakaşaya girmemektir. Zira doğruyu açığa çıkartmayı isteyen kimseler pek azdır. Şimdi astronomi tamam. Astroloji yasak. Yıldızlara bakarsın. Yıldızları gözlersin. Namaz vakitlerini, oruç vaktini tayin edersin. Bu yıldızlara bakılarak meteoroloji tahmin yapılıyorsa ben bilmiyorum. Bu da olur. Ama sen yıldızlara bakarak işte bu ay şu burçtanlar şunu yapmasınlar. İşte falan burç bilmem ne yükselenine girdi. Aşkı kötü gidecek. İşi kötü gidecek. Sakın yatırım yapmayın. Falan burç sakın yatırım yapmayın. Müslüman bununla uğraşmaz. Bu falcılık. Bu falcılık. Bak şeyi ayrı tutuyorum ha. Bu olabilir. İşte örnek veriyorum. Falan bölgede yetişen bir meyve oranın güneşe aldığı oranla, ışık oranıyla, ısı oranıyla işte bir yerin meyvesi biraz daha tatlı, bir yerinki biraz daha az tatlı olabilir. Oranın toprağı ve oranın güneşle olan temasından dolayı olabilir. Bunun gibi yani falan ayda doğan şu burçlar var ya, şu özellikleri taşıyor, bir nebze olabilir. Bir şey demiyorum buna. Böyle bir genel karakteristik özellikleri olabilir diyorum bak. %100 var demiyorum. Ama benim aklıma yatıyor, açıkça söylüyorum. Ama işte falan burç şu ay bunu yaparsa olmaz, bunu yaparsa olur. Bu ay yatırım için falan burçlar için en uygun ay. Aman ticaret yapıyorsan bu burçtansan sakın yatırım yapma. Böyle bir şey olmaz ya. Bu falcılık. Öbüründe ne diyor? İşte filan burç hassastır. Filan burç sinirlidir gibi. Bu özellikler olabilir. Ama öbürü kaderi, gaybı okumaya çalışıyor. Anlatabildim mi? Yani benim burcumdan dolayı sinirli olmam falan bölgedeki doğanlar o coğrafyada mesela ne diyor? İşte dağlık bölgede olunca sinirli oluyor diyor. Deniz kenarında olunca daha yumuşak oluyor. Bak mantıklı olabilir. Coğrafya onları zorluyor. Daha sert mizaçlı oluyorlar. Olabilir. Ben sinirli olabilirim. Bu da benim bir burç özelliğim olabilir. Ama sen bana bu ay senin arkadaşlarınla ilişkin kötü gidecek dediğin zaman bu olmaz. Bu çünkü öyle bir özellik değil ki. Bu değişken bir özellik. Bu olmaz. Bir de burada ne diyor? Sihir diyor, korunmak için öğrenmek diyor. Bunun merakları var, ehilleri var. Bunlar iman üzerine isterse böyle birilerini bu sihirden, büyüden kullanmak için sadece bu amaçla yapıyorlar. Yani insanlara hizmet edeyim, buna yeteneğim var, sihirden, büyüden insanları kurtarayım diye öğreniyorsa bunlara caizdir. Ama sana bana değil yani. Tartışmada, münazarada karşı tarafı kafir yapacağım diye işe başlayan yanlış yapar. Karşı tarafa doğruyu anlatacağım. Yanlışını ona göstereceğim. Ve bunu tatlı yapacağım. Var mı bunun örneği ben bilmiyorum. Hiç şöyle bir tartışma gördünüz mü? İki taraf oturuyorlar, tartışıyorlar. Bir taraf öbür tarafı ikna ediyor ve oradan iki görüş oturup tek görüş kalkıyorlar. Ben hiç tanımadım. Ha, olmuş mudur? Belki olmuştur. Ben bilmiyorum, ben görmedim yani. Duymadım da. Niye? Herkes karşı tarafı dövmek için.
Şimdi sen inancın sağlamsa ve o karşındakinin inancının kafirlik olduğunu biliyorsan, sen onu kafirliğe daha da itiyorsun. Sonra saldırıyorsun. O da koruma refleksiyle o savunduğu yanlışı daha da savunuyor. Daha da ona tutunuyor. Bu yasaklanmıştır. Velhamdülillah.